Hepinize kocaman bir merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte salonumu gezeceğiz. Şöyle ilk girdiğimizde bizi bir yemek odası karşılıyor. Şurada konsolumu size detaylı olarak göstermek istiyorum. Konsolumun üstündeki bu aksesuarları Eminönü'nden aldık. Boncuk detaylı, işlemeli salon takımları da Eminönü'nden. Bu çiçek de benim söz çiçeğim arkadaşlar. Bunun da salonuma bu kadar yakışacağını hiç düşünmemiştim. Yemek masam. Yine yemek masamın üzerindeki aksesuar da Eminönü'nden. Bu da benim gelin çiçeğim arkadaşlar. Ben bir başkasının çiçeğini eşimle tanışmadan bir yıl önce yakaladığım için bana uğur getirdiğini düşündüm ve o çiçeği atmak istedim düğünümde. Kendi çiçeğimi de hatıra olarak saklamak istedim. Vitrinim. Yine vitrinin içinde su takımları var arkadaşlar. Gümüşlük olarak da kullanıyorum. Aynı zamanda onları da detaylı bir şekilde başka bir vlogda sizlere çekerim inşallah. En altta da yemek takımlarım var. Ben kahvemsi tonları uygun gördüm salon takımıma uygun olarak. Çünkü bütün mobilyaların üstündeki şunlar yaprak varak olduğu için kahvemsi tonlar benim gözüme iyi güzel hitap etti. Burada yine üçlü bir koltuğumuz var. Şöyle orta sehpam. Yine bu orta sehpamın üzerindeki aksesuarlar da diğerleriyle takım arkadaşlar. Bunlar da Eminönü'nden. Yine bu boncuk detaylı salon takımı da aynısı.
Şu köşede yan sehpalarım var. Benim yemek odam, koltuk takımım ve bütün sehpalarım hepsi takım arkadaşlar. Bunların hepsini biz Masko'dan almıştık. Şu abajurları da Masko'dan aldık. Berjerler, zigon sehpalar. Bu teraryumda yine benim sözümde gelen bir teraryum arkadaşlar. Onu da burada kullanmaya uygun gördüm. Yine bir berjer. Benim mobilyamın ismi Altay Mobilya olarak geçiyor. İnternete yazarsanız görebilirsiniz. Şuradaki tablolarımdan biraz size bahsedeyim. Bunlar kayınvalidemin kendi yapmış olduğu tablolar. Zaten şurada bakın ismi ve imzası yazıyor. Bunları satmak amaçlı değil, böyle bir yeteneği olduğu için sevdiklerine, çocuklarına yapıyor. Görümceme de yapmış ve bize de şöyle bir büyük boy ve bir de küçük boy olarak verdi arkadaşlar. Salonumun geneline baktığımızda diğer duvarda da şöyle gümüş aynalar var. Şimdi bu gümüş aynanın uzun bir hikayesi var. Bunu annem çeyizimde bana verdi. Anneme de annemin kayınvalidesi babaannem tarafından anneme geçiyor ve babaanneme de onun kayınvalidesinden geçiyor. Böyle kuşaktan kuşağa ilerleyen bir hikayesi var. Bunu da yine bana kendi kayınvalidem nişan bohçamda getirmişti. Onların da ikisini şöyle gümüş köşesi olarak yan yana kullanmayı uygun gördüm. Perdelerime gelecek olursak bu perde ve tül stor takımlarını bütün evin aynı yerde yaptırdık arkadaşlar. Bütün evin tülleri, perdeleri, storları Eminönü'ndeki Taç mağazasından yapıldı. Şöyle detaylı bir şekilde de kumaşını size göstereyim. Ben şöyle bir koltuğumun kırlentini götürmüştüm. Ona uygun seçmeye çalıştım. Avizeme gelecek olursak arkadaşlar, bunu da Avizeciler Çarşısı'ndan aldık.
Ve halımı göstereyim. Bu halıyı da Şark Halı'dan aldık arkadaşlar. Bu gerçek ipek bir halı. Şöyle yakından göstereyim. Kullanımı gayet kolay. Zaten ince bir halı. Şöyle size bir göstereyim inceliğini. Bakın. Hemen bir süpürüyorsunuz. İpek gibi oluyor. <laughs> Gerçekten adı kadar var. Şu masanın üzerinde duran benim Kına Gecesi albümüm arkadaşlar. Kına Gecesi ekstra bir ücret karşılığı öderseniz size albüm veririz dedi. Biz de kabul ettik ve böyle bir albüm verdi. Burada da yine düğün albümümüz var. Bu da bizim nişan albümümüz. Ve yine şurada bir nişan albümü var arkadaşlar. Bu albümler de çok olduğu için nerede kullanacağımı bilemedim ve salonumda kullanmayı uygun gördüm. Şöyle genel bir açıdan da bakalım. İşte benim salonumda bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.